Arkadaşlar hepinize selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ETS2'de nasıl fiyat değiştirme yapılır? Öncelikle oyuna gelip oyunun kendi tırlarında da yapabilirsiniz. Mesela en basitinden Iveco'da göstereyim. Bunu buradaki bütün tırlarla yapabilirsiniz. Fiyatı ne kadar? 91.032 euro. Cheat Engine'ı açıyorsunuz. Buradan ETS2 seçin. Açıklamaya linkini koyacağım zaten. Buraya 91.032 yazdık. New scan dedik. Scan, scan. Yanlış anlamayın. Lütfen lütfen. Ama bu dosyaları biraz uzun aratabiliyor. Sonra evet, dosyaları bulmadı. Şimdi bulacak. Meğersem ben tuşa basmam. Bu tuşa bunların hepsine gelip kontrol A, aşağı gelip bunlara da kontrol A yapıp change code value ne kadar olsun fiyatı 12.000. Ok dedikten sonra hop bir tık geri geliyoruz. İkinci el hop 12.000 lira oldu. Bunu siz de böyle yaparak, hatta şöyle bir tane daha örnek göstereyim. 12.000 liraya. Bundan kilometreye de yükseltebilirsiniz. Kilometreye de düşürebilirsiniz. Onun da videosunu çekeceğim. Evet, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.